Çocuk katlediliyor. Bunu bir şekilde meşrulaştırması lazım. Neyle meşrulaştıracak? Çok büyük büyük davalar peşinde koşmakla meşrulaştıracak. Efendim söyleyeyim, Saddam Hüseyin'in daha güçlü bir lider olmakla kendi saldırgan kişiliğini meşrulaştırması çok mevzu bahis değildi. Tıpkı Beşar Esad'ın efendim daha fazla iktidarda kalmak istiyoruz, işte azınlık olmamıza rağmen Suriye'yi yönetmek istiyoruz diye bir meşruiyet zemini bulması kendi tabanında belki mümkün değil. Ama işi bir mezhep çatışması kılıfına sokarsa o zaman işte Zeynebiye türbesini korumak için Irak'tan da Şii savaşçı toparlayabiliyor. Hizbullah'tan da destek bulabiliyor. İran'dan da istediği desteği bulabiliyor. Bu da doğal olarak bir reaksiyon oluşturduğunda Sünni İslam'ın bence aşırıcı uçlarını oluşturan, demin Müfit Bey'in ifade ettiği Selefiler devreye giriyor. Ben Orta Doğu'ya baktığımda pratik siyasal ihtiyaçların bir şekilde dini kılıflara büründüğünü ve bu bürünmenin radikalleşmeye yol açtığı ve radikalleşmelerin birbirini beslediği gibi düşünüyorum. Yani Şii yayılmacılığı, neden yayılmacılık diyorum? Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ve Irak'taki işgallerle açılan geniş manevra alanında müthiş bir yayılma alanı oluşturdu İran için. Ve bunun oluşturduğu bir tepki, kim kaybetmiş?
Ama Afganistan'ı kaybetmiş gibi oldu. Yani İran Afganistan'ı kaybederken Amerika Birleşik Devletleri de adeta Irak'ı kaybetti.
Yani altın tepside sundu Afganistan'ı da Irak'ı da aslında Amerika Birleşik Devletleri.
Ama bir taraftan Orta Asya, bir taraftan Akdeniz'e doğru bir
Aslında İran'ın
Yani
açılım oldu İran için.
en büyük rakiplerini Amerika Birleşik Devletleri hem Afganistan'da
tabii ortadan kaldırdı.
Tasfiye etti.
bilhassa da Irak'ta ortadan kaldırdı.
Muazzam bir jeopolitik alan hediye etti İran'a. Bu özellikle Müfit Bey'in ifade ettiği İslam anlayışında Sünni klasik ana akım, Sünni akım olarak da ifade etmemek lazım. Bu Vehhabizm ve Selefizm gibi akımlara anti bir kontur alan oluşturmak için fırsat oluşturdu. Dolayısıyla Orta Doğu'nun, ben buna daha önceki İsrail hükümetine katarak Orta Doğu'nun üç aşırıcılığın tehdidi altında olduğunu ifade ediyordum. Bunun kaynaklı Şii yayılmacılığı, Şiilerin alanını genişletme arzusu, buna karşı olarak Selefi reaksiyonu, Sünni demek doğru gelmiyor bana. Selefi demek lazım.
Evet, Vahabi veya Selefi.
Çünkü aşırıcı bir reaksiyon gösteriyorlar. Artı İsrail siyasetine hakim olan, yine din merkezli olarak meşruiyetini alan sağ, daha sağ, aşırı sağ, <laughs> ultra aşırı sağ koalisyonunda oluşan bir İsrail siyaseti.
Evet.
Dolayısıyla üç aşırıcılık maalesef Orta Doğu'yu yaşanmaz hale getirme yolunda.
O üç aşırıcılığın bir de onları temsil eden devletler var ve bu devletler arasındaki ilişkilerden ötürü aslında biz Orta Doğu'da bu durum nedir'in tahlilini yapmaya çalışıyoruz.
Yani bunlar din kaynaklı diye yorumlarsak gerçekten işin içinden çıkılmaz hale getirir.
Ama bir taraftan şunu dediğimizde Bülent Bey,
Ama süreç içerisinde din hüviyetine bürünmüş çatışmalar diyebiliriz. Safevi devletinden bahsettiniz. Safeviliğin çıkışı da Ben bir geçmişte yaşanmış bir şeye faraziye yapılmaz ama farz-ı mahal Osmanlı Devleti Bektaşi damarını daha baskın şekilde kendisine bir kimlik olarak benimsemiş olsaydı ki böyle bir olasılık vardı Osmanlı'nın ilk yıllarında, muhtemeldir ki Sünni Nakşibendi bir tarikata dayanan Safevi devleti, Safevi hareketi ultra Sünnici bir harekete dönüşebilirdi.
Evet.
Yani Safevilerin Şiiliği
Ha, Safeviler Nakşibendi değildi. Halvetilikli.
Nakşibendi diye biliyorum da doğrudur ama Sünni tarikat.
Yok. Sühreverdiye, tabii Sühreverdiye'nin bir koluydu.
Peki şimdi bu detaylara hemen reklamlardan sonra
Şeyh Safiyullah, Safiyyüddin.
Safiyyüddin Erdebili.
bu detaylarla devam edelim. Zaten Vahhabilik ve Selefiliğe de özellikle değinmemiz gerekecek. Bu yeni fraksiyonlara ve örgütlere değinmemiz gerekecek reklamlardan sonra.
24 Nisan'da Bangladeş'in en büyük sanayi felaketi yaşandı. Konfeksiyonların bulunduğu bina çöktü, en az 912 kişi öldü. Feci olayın üzerinden henüz 2 hafta geçmişti ki dün de başkent Dakka'da yine bir tekstil fabrikasında yangın çıktı. Akşam saatlerinde çıkan yangında en az 8 kişi öldü. Rusya, Nazi Almanyası'na karşı 9 Mayıs 1945'te kazanılan İkinci Dünya Savaşı'nın 68. yıl dönümünü kutluyor. Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de katıldığı Kızıl Meydan'da görkemli bir askeri tören düzenlendi. Törene 15 bin asker ve 100'ün üzerinde ağır askeri araç katıldı. Paris'teki ünlü Şanzelize Caddesi'nde Kutlu Doğum Haftası sebebiyle gül dağıtıldı. Müslümanların gerçekleştirdiği gül kampanyası Fransa'da bir ilk oldu. Eylem sayesinde İslamofobiye karşı da dikkat çekildi.
Peki Özdem Bey, ilk bölümde biz daha fazla işin tarihsel, teolojik boyutlarına baktık ve tartışma bunun üstüne yürüdü. Fakat biraz bu tarafa, bugüne ve bu coğrafyaya da gelelim istiyorum. Size sorum şu olacak. Biz dış politikada işte son belki 5 yılda, belki daha işte 3-4 yıl içerisinde şöyle şeyler duymaya başladık. Hani Türkiye'de artık bir Sünni eksenine mi dahil oluyor? İşte Suudi Arabistan'ı konuşuyoruz, Katar'ı konuşuyoruz. Çünkü diğer tarafta da işte Suriye, İran, Lübnan gibi ülkeleri anar olduk. Cumhuriyet tarihi dış politikasına baktığınızda böyle bir kaygı ya da endişe unsuru yok gibi görünüyor. Yani Türkiye mezhepçi mi oluyor ya da oraya mı kayıyor gibi bir şey yok. Şimdi Cumhuriyet tarihi dış politikası biraz korudu mu acaba Türkiye'yi bu tip bir durumda böyle bir eleştiriyle karşı karşıya kalmakta?
Evet. Evet.
Ve tabii şimdi de acaba mezhepçi bir politikamız mı var?
Erşen Hanım, çok teşekkür ederim.
Ya tabii bunu da aynı şekilde üstüne bunu söylemek lazım.
Evet. Tamam. Şimdi bir kere mezhepçi bir politika yok şimdi. Ben öyle bir politika izlendiğini kabul etmiyorum yani şu andaki Türkiye.
Suçlamalar daha fazla ya da eleştiriler diyelim o yönde.
Şimdi sizin sorunuza gelecek olursak, Tabii şunu unutmamak lazım. Türk dış politikasını ne tayin eder? Bu sorunuzun cevabını bu sorunun cevabı verecek aslında. Türk dış politikasını Türkiye'nin ekonomik ve stratejik çıkarları tayin eder. 90 yıldan bu yana Türkiye'nin geçirdiği tecrübeler ve bazı ekonomik ve stratejik ve siyasi gerçekler Türkiye'ye belli politikaların uygulanmasını dikte etmiştir. Ve Türkiye o ekonomik gerçeklerin gerektirdiği politikaları izledi. Buradan çıkan şu, Türkiye'nin dış politikası pragmatik bir politikadır ve tamamen çıkar temelinde yürütülür. Türkiye'nin çıkarları meselesi burada önemli. Çünkü milli çıkar konusu biraz tartışmalı bir kavramdır. Milli çıkarı kim tayin eder? Türkiye acaba şimdiye kadar kendi çıkarlarını doğru tayin etmedi mi? Şimdi tabii onun da cevabı çok tartışmalı bir konu. Ben çok kısa olarak söylemeye çalışayım. Türkiye'nin çıkarlarını halkın hür iradesiyle seçilmiş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi ve oradan çıkan hükümetlerin uyguladığı atanmışlar ve seçilmişlerle beraber uyguladığı politikalar Türkiye'nin milli çıkarlarını oluşturur. Bu aslında milli çıkar tarifinin çok geniş bir tanımlamasıdır. Şimdi böyle olunca Türkiye eskiden Orta Doğu'da yoktu. Şimdi birdenbire Orta Doğu'yu keşfettik. Artık Orta Doğu'dan kaçamayız şeklindeki görüşler bana bir parça nasıl diyeyim, bir parça yani polemik gibi geliyor.
Zorlama yorum mu diyorsunuz Sayın Büyükelçi?
Zorlama yorumla diyebilirsiniz.
Müfit Bey'in söylediğini eleştiriyorsunuz.
Yani ben fazla şeye girmek istemiyorum. Yani eleştirme değil de şimdi burada fikir teati ediyoruz. Tabii evet. Kimseyi beni eleştirme öyle bir iddiam da yok.
Rahmete vesile oluyoruz.
Yalnız şu mesele var. Türkiye mesela unutmayalım, Cumhuriyet tarihinden bu yana baktığımız zaman tabii çok uzun bir tarihi şeyi vermek istemiyorum ama çok özel bir iki örnek vereyim. Mesela İslam Kalkınma Örgütü'ne Türkiye 1979 yılında katıldı. Tabii yani bugünkü şartlar ne bugünkü siyasi parti o zaman vardı. Değil mi? Yani neticede öyle bir Türkiye'nin stratejik menfaatleri İslam unsurunun bir dış politika eylem aracı olarak kullanılmasını gerektirdi. O zaman da Türkiye o kararı aldı. Şimdi bunun üzerine daha çok gelişme yaparız. Belki değerli arkadaşlarımız başka şeyler söyler, ben de görüşlerimi açıklarım ama bir şey daha söyleyeyim. Deminki tartışmalarda da konuşuldu. Türkiye bu işin içinde, yani bu Arap ayaklanmaları, bu mezhep çatışmaları filan, bunlar bize intikal eder mi? Biz bunların içine yuvarlanıp gidiyor muyuz, yutuluyor muyuz? Burada endişeniz olmasın. Ben tarihçi değilim. Bu değerli bilginlerin de bilgilerine tabii en ufak uzaktan bile yaklaşamıyorum. Yalnız benim bildiğim bir şey var. Türkiye ile yani İslam çoğunluklu bir ülke olan Türkiye'nin diğer İslam çoğunluklu ülkelerden çok önemli bir farkı var.
Türkiye tarih boyunca, ki bunu 1000 sene geriye götürebiliriz. Osmanlı'yı 600 dersek daha bunun Selçukluları var. Daha da geriye gideriz isterseniz. Tarihinde hiçbir zaman sömürge olmadı. Boyunduruk altında yaşamadı. Hep bir devleti oldu. Bu devletin mevcudiyeti Türk halkı isterse hangi mezhebe inanırsa inansın ama çoğunluk Müslüman halkı devletle kendi arasında bir bağ kurdu. Ve kitlesel olarak devlete düşmanlık Türk geleneklerinde yok. Hepimiz bir devletten şikayet ediyoruz. Postanesinden şikayet ettik, konsolosundan şikayet ettik, hastanesinden şikayet ettik. Devletin hep hangi uygulamalar varsa bizi rahatsız etmiştir.
Evet.
Ama ne zaman ki devlet gerçek bir tehdit altında kalırsa hepimiz devletin tarafında yer alırız. Çünkü bizim için devlet genlerimize işlemiş bir şey. Şimdi ben bunu söyleyince kesiyorum, kusura bakmayın. Bazı çok değerli arkadaşlarımız zaman zaman diyorlar ki ya işte bazı liberal, ki ben kendimi liberal de saymıyorum, böyle devletçilik şeyini yapıyorlar ve gururla söylüyorlar 1000 senelik devlet geleneği.
Estağfurullah.
Biz onun için sivilleşemiyoruz diyorlar ki haklılar. Yerden göğe kadar haklılar. Mesela biz tabii askeri, devletimizin askeri boyutu. Şimdi belirli ölçülerde <coughs> daha normalize etme yolunda adımlar atıyoruz.
Evet.
Ama devletin diğer tarafları sivilleşmiş değil ama şu bakımdan sivilleşmiş değil. Yani bir yerden otoriterliğe doğru, yani içimizde bir genler var.
Özlem Bey, çok iç politikaya girdik böylece.
Girdik ama hepsi birbirinin içinde. Bunu buradan anlamıyorsunuz.
Gayet tabii. Peki tam da bu söylediğinizden hareketle şimdi belki de Müfit Bey Türkiye'nin Orta Doğu'ya girmesi lazım derken acaba doğru mu anlıyorum? Siz bu söz konusu geleneğin ilaç olabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Yani ben ama sizin sorunuzu çok özür dileyerek bir parantez açıp sözümü tamamlayayım.
Bütün bu...
Şimdi bahsettiğimiz bütün bu ayaklanan devletlerin halklarının hepsi kendi devletlerine karşı bugün ayaklanıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onun ceberrut baskısı onlara kan döktürüyor. Çünkü hiçbirisinin gerçek anlamda devleti olmamış. Biz bunun kıymetini bilelim. Benim vermek istediğim mesaj bu. Onun için ben hiçbir şekilde endişem yoktur. Hiç şüphesiz biz etrafımızdaki bu mezhep çatışmalarından bir ölçüye kadar etkileniriz. İstikrarsızlık kaynağı ne olursa olsun bizi etkiler. Ama Türkiye'nin bu şeyin içerisinde kalması, yok Orta Doğu'da artık kalacağız, buradan çıkamayacağız. Türkiye'nin stratejik menfaatleri ne gerektirirse Türk devleti ve halkı o politikaları izler ve o talepte bulunur. O talepte bulunduğu için zaten halkı da o politikaları izler.
Hayır, peki biz niye Orta Doğu'ya girmek zorundayız?
Çünkü yani şu, Türkiye'nin <coughs> uçları, kortları birbiriyle bağlantılı. Yani Türkiye'yi Mısır'dan, Yemen'den, Basra'dan ya da bilmem Şam'dan vesaire yerlerden bağımsız olarak artık düşünemeyiz. Ne oraları da bağımsız olarak düşünemeyiz. Oraları da yani son yüzyılda, 20. yüzyılda işte batılı devletlerin ulus devlet dizaynı ve arayı koparmasından kaynaklanan bir sorun var. O başka bir sorun. Ama Türkiye'nin Ne kadar Orta Doğu'ya girişte gecikiyorsa o kadar pahalıya mal oluyor Türkiye açısından.
Ya bu Orta Doğu'ya girişinden kastettiğiniz şeyi tam olarak anlamıyorum. Yani bir yanda müthiş bir bölünme ve o bölünmüş değişik grupların, fraksiyonların birbirine karşı politik, tarihsel şu ya da bu sebeplerle bilenmesi gibi bir durum söz konusu. Şimdi biz burada
Bir taraftan o var, bunu çözebilecek, normalize edebilecek tek coğrafya burası şu anda.
nasıl bir pozisyon alacağız biz burada? Yani
Görünen o.
Türkiye'yi mi diyorsunuz
Normalize edebilecek bunu.
Yalnız unutmayalım.
normalize edecek derken Türkiye'nin mi normalize edebilecek bir pozisyonda olduğunu söylüyorsunuz
Nasıl?
nasıl yapacak
Evet, evet.
bunu söylerken?
bunu?
Böyle bir potansiyeli var.
Açar mısınız ne şekilde?
Bakın sene 1979.
Yani Şiilik, Selefilik şeyinden çatışma alanlarının ya da onların yayılma alanlarının doğurduğu bu fay hatlarına yönelik olarak operasyon yapabilecek, İslam dünyasında daha rahat, daha barışçı bir ortama doğru evrilmesini sağlayabilecek potansiyele şu anda sahip Orta Doğu'daki tek ülke Türkiye.
Peki entelektüel bir potansiyelden bahsediyorsunuz.
Entelektüel, tarihi vesaire birçok açıdan bak, dini açıdan da
Yani dolayısıyla yani
Yalnız siz Balkan boyutunu niye ihmal ediyorsunuz?
bakabiliriz. Balkanlar dahil.
Ah, bakın şimdi orada işler değişiyor.
Balkanlar dahil. Ben Adriyatik'ten alıyorum.
Ha, tamam Adriyatik'ten ama bir de şu tarafı var.
Adriyatik'ten alıyorum. Ben Arnavut usulü bu işin hatta merkezinde görüyorum.
Çok doğru, çok doğru. Bakın 1900, müsaade ederseniz şunu söyleyeyim.
peki estağfurullah, buyurun lütfen, lütfen.
1979'da Ecevit şöyle bir şey söyledi rahmetli. Dedi ki Türkiye bir Balkan ülkesidir. Türkiye bir Akdeniz ülkesidir Ecevit. Türkiye bir Orta Doğu ülkesidir. Bunu söylediği vakit bu konular hiç böyle moda olan konular değildi. Ondan sonra Özal bunları uyguladı. Hem ekonomik alanda uyguladı, hem siyasi alanda uyguladı.
Ya o konuda katılıyorum. Balkanlar çok önemli, çok çok önemli.
Yani değil mi? Şimdi bir de şu var.
Sovyetlerin çöküşüne imkan tanıdı tabii.
Balkan'da durmayalım. Bizim 4 milyon vatandaşımız yalnız Almanya'da yaşıyor. Bugün Avrupa'daki Müslüman nüfusunun 28-30 milyon olduğunu ben de USAK'ın bazı istatistikleri var. Oradan geçenlerde söylemiştim. Hafızamıza şimdi hatırlamıyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama böyle bir boyut da var. Şimdi Türkiye Orta Doğu boyutuyla kendini bir coğrafyaya hapsedemez.
Evet.
Böyle bir ülke değil.
Onu demiyorum ben.
Yani öyle bir izlenim çıkmaması lazım.
Hayır, hayır. Orta Doğu'ya hapsetmek değil.
Eminim ki
Orta Doğu'yla koparılmış olan bağların zorunlu olarak koparılmış bağların 20'li yıllarda İngilizler buna müsaade etmedi.
Yani
Veya Fransızlar.
ama bağlar koparılmış değil hocam.
mezheplerle ilgili mezhep ihtilafını
Bağlar koparılmış değil.
Koparan İngilizlerle Fransızlar oldu. Yani galip devletler kopardı.
Ama o Cumhuriyet, ama daha o zaman siz Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ertesine gidiyorsunuz. Ama o günden bu yana Cumhuriyet döneminde o bağlar tabii birçok şey var yani onu da unutmayalım.
Onu demiyorum. Ben Bağdat Paktı'nı da konuşabiliriz. Başka şeyler de konuşulabilir. O tamam amenna ama Türkiye'de birçok şeylerde bu konuda geç kalındığını ben
Tabii.
şimdi
söylüyorum.
Ya geç kalınan başka bir sürü şey var ama yani onu
Müfit Bey,
Evet.
stigmatize etmekle biz yanlış mesaj vermeyelim. Yani benim
Yani bir yerde durarak değil. Yani Katar ya da Riyad'ın arkasına geçerek değil tabii.
şimdi hayır Türkiye, şimdi şöyle bir durum var tabii. Müslüman alimlere, bilginlere, Çok görev düşüyor tabii burada.
Onu da söylüyorum.
Yani burada yeniden bir uzlaşı sağlamak için bu çatışma ortamının biraz daha kızışmasına mahal vermeden çok görev düşüyor. Şimdi bir kere neler yapabilirler? İkincisi tam da
Osmanlı'nın getirdiği bazı tecrübeleri bugünün şartlarında nasıl tekrar işe yarar halde çevirebiliriz?
yani Türkiye'deki alimlere görev düşüyor diyorsunuz siz, öyle mi?
Zaten bundan normal bir şey olmaz. İnsan tarihinin getirdiği
Nasıl?
Bir yandan.
şeyden kopamaz.
Türkiye'deki düşünürlere görev düşüyor diyorsunuz bir yandan da. Bu
Ciddi olarak.
Şimdi aslında siz az önce dediniz ki belki oradan devam etmek lazım buna. Biz Cumhuriyet tarihiyle ilgili bir sorunun peşinden size Osmanlı'da peki durum neydi diye sorduk. Çok da tarihsel açılmamaya çalışıyoruz çünkü ilk bölümde onu çok konuştuk ama belki siz bunu izah edebilirsiniz.
Evet.
Osmanlı döneminde bu tip çatışma alanlarından sakınmak için nasıl bir subap vardı da bunlar çok görünür değildi diye.
Şimdi 17. yüzyıla kadar ciddi bir çatışma vardı. Çok sıcak bir çatışma vardı ve çok kötü bir tecrübe oldu coğrafyalar açısından. Çok kötü bir tecrübeydi belki o. Yani Anadolu açısından da, İran coğrafyası açısından da iyi bir tecrübe değildi. Gerekliydi veya değildi ayrı bir tartışma konusu. Safevileri çünkü Safeviler çok problemli bir devletti. Fakat Osmanlı ondan sonra bu tecrübelerden yola çıkarak belli bir normaliteyi yakalamak üzere müesseseler oluşturdu. Ve bazı müesseseleri daha da canlandırdı.
İşte devletten bahsediyorsun şu sırada.
Örneğin ne yaptı?
İlacı devlet.
Bektaşilik şemsiyesi altında
Devletten mi bahsediyorsunuz yoksa başka kurumsal kimliği olan yapılardan, tekke ve zaviyelerden bahsediyorsunuz aslında?
kurumsal kimlikler. Evet, hepsi. Nakib-ül Eşraflık gibi. Bunu tabii devlet merkeziyetçi bir yapı olduğu için devletçi anlamında ister istemez devletle bağlantılı oluyor ama Osmanlı'nın kurduğu vakıflar vesaire şeyler gibi durumlar var.
Evet.
Ama ne yaptı? Mesela bir Nakib-ül Eşraflık kurumuyla Ehl-i Beyt mensubu olduğunu söyleyen aileleri, sülaleleri, toplulukları bir şekilde bir şemsiyeye aldı. Onların onurunu koruyan bir yapı oluşturdu. Dolayısıyla ne yaptı? Onların Şiiliğin çatışma alanına girmesine mani oldu. Şiiliğin siyasal çatışma alanına girmesine mani oldu.
Yani burada hep dikkat ederseniz hep devletin hep tasarrufu.
İkincisi mesela tekke ve zaviyeler.
Bütün bu söyledikleri.
Mesela tekke ve zaviyelerle birlikte tekke ve zaviyeler ne oluyordu? Aynı zamanda Bektaşilik mesela bir şeyle Osmanlı şemsiyesiyle daha önce Safevileri destekleyen bütün Alevi Kızılbaş dede ocaklarını bir şekilde o şemsiye altında normal bir şeye çekti, zemine çekti.
ya pek çok acı olay yaşandı Osmanlı döneminde Türkiye'de.
Onu diyorum, bakın
Hristiyanlar şunlar.
Bunu
1639 sonrasını alıyorum. Acı olaylar yaşanıp o tecrübeler.
yani Osmanlı bunları çözmüş müydü ki?
Hayır, büyük oranda çözmeye çalıştı.
Bunlarla beraber yaşadı fakat parçalanmadı. Yani parçalanması 20.
Ciddi bir normalize sağlanmıştı.
asra geldi.
Sultan II. Mahmud'un Bektaşiliğe yönelik operasyonu olmasaydı o normallik devam edecekti. Kırılma olmayacaktı belki.
Tabii çok tartışmalı bir şey bu söylediğiniz.
Tabii Osmanlı
Evet.
Tarihçilerin yapacağı.
Yani o bir ayrı.
tecrübesine ille de dönmemiz şart mı? O ayrı bir mevzu.
Şimdi Osmanlı tecrübesinden bugüne geldiğimizde Türkiye bu anlamda ne yapabilir? Türkiye kalkıp diyelim Yemen'deki
Demokrasi, anayasa, hukuk sistemi falan.
çatışmada, Husilerle diğerleri arasındaki çatışmada Selefilerden yana mı yer alacak? Ya da Suriye'de mesela Suriye'de Diyelim bir taraftan İranlı milisler var, bir taraftan Selefi gruplar giriyor. İki taraftan giriyor.
Şimdi
Bu iki taraf çatışmayı daha da arttırıyor.
evet. Peki şöyle yapalım. Şimdi Ankara'ya gidelim. Bu Selefilik, Vahabilik ve bu pek çok farklı grubun fıkıhsal, tarihsel ve politik açıdan bölünmüş veya bir şekilde ihtilaf içine düşmüş grubun müzakeresine veya bugünkü süreç içinde nasıl değiştiğine bir bakalım ve değerli hocamıza onu soralım.
Yani Irak'ta da bu ciddi bir şeyle görülüyor bu.
Ali Bey, şimdi bugün gelindiğinde bunların modern tezahürleri bizim karşımıza nasıl çıkıyor? Yani burada Vahabiliği, Selefiliği, mesela Hizbullah'ın yeni pozisyonunu, Hizbullah'a karşı yeni söylenen şeyleri, Müslüman kardeşleri, bütün bunları nereye koyacağız, nasıl yerleştireceğiz? Tarihi bağlamında baktığımızda bir yana.
Ya bu isimlendirmeler Hizbullah olarak işte Şiiliğin modern versiyonu olarak Hizbullah'ı isimlendirin. Efendim Müslüman kardeşler deyin, Hamas ona paralel olarak Hamas'ı anın, Sünnilik anlamında söylüyorum. Bunlar yeni tezahürler ama bu tezahürleri ortaya çıkan sosyal, ekonomik, kültürel, bütün memnuniyetsizlikler aslında <coughs> tarihte olup bitenlerin tekrarından ibaret. Yani biz bunları isimlendirmeler yeni, yani zarf yeni fakat mazruf çok eski. Basra'da konuşmamın başında söyledim, İslam'ın ilk anarşistleri denilen gruplar çok farklı adlar altında memnuniyetsizliklerini dile getiriyorlardı. Mesela hariciler dediğimiz ilk isyan eden grupların talebi çok ilginç, paradoksal bir şekilde demokrasi talebinde bulunuyorlardı. Yani sadece belli insanların, belli kabilelerin pastayı ellerinde tutmaları, iktidarı kullanmalarına itiraz ediyorlardı. Ve diyorlardı ki layık olan, bu işi götürecek olan mümin bir insan hangi kabileden olursa olsun pastadan pay alabilme, yükselebilme, statü sahibi olabilme hakkına sahip olmalıdır. Gayet doğal bir talepti bu. Fakat talebi gerçekleştirmek üzere şiddete başvurunca bu sefer radikalleşiyor ve bizim hiç de beklemediğimiz, ümit etmediğimiz bir müminden beklenmeyen davranışlar sergiliyor. Şu anda gözlemlediğimiz, yani Pakistan örneğine bakın. Türkiye'nin diğer Müslüman ülkelerden bu yönde bir avantajı var. Bu tevhidi tedrisatla Atatürk döneminde getirilen tevhidi tedrisatın şu anda kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bir Pakistan'da eğitim kurumlarının nasıl birer karşı örgütlenmeyle çatışma unsuruna dönüştüğünü, on binlerce medresenin nasıl maalesef militan yetiştirdiğini, kendi ifadeleriyle bunu söylüyorum.
Şiiler kendi aralarında farklı medreselere bölünmüşler. Sünniler kendi aralarında farklı medreselere bölünmüşler ve medreselerde birbirlerine karşı kurulan, birbirlerine karşı yetiştirilen insanlar, öğrenciler var. Mezhep savaşları daha sonra ortaya çıkan sonuç ama burada temel mesele şu efendim.
Ali Bey biraz bu Ali Bey biraz bu yeni ekollerden bahseder misiniz? Şiilerin ve Sünnilerin bu bahsettiğiniz medreselerden ve başka kurumlardan, ortamlardan çıkan yeni ekollerinden biraz orayı biraz açıp detaylandırabilir misiniz lütfen?
Ya şimdi söylediğim gibi bakınız ben çok yakın bir zamanda ya bir, bir buçuk ay önce Kazakistan'daydım. Kazakistan'da Kazakların çok ciddi bir Selefilere karşı mücadele verdiğini görüyoruz. Daha önce Suudi Arabistan'ın inşa ettiği, yaptığı bütün kurumlardan Selefiler dışlanmış, kurumlar kapatılmış ve onların yerine Türkiye'den giden gruplar yerleştirilmiş. Söyledikleri şu, Selefilik Arap kültürünün dışında medeniyet adına üretilen ne varsa, farklı kültürler adına üretilen ne varsa tamamının reddedilmesi esasına dayanıyor. Ya burası bizim için çok hayati. Yani Arap kültürünün bütün farklı Müslüman coğrafyalara isteyerek ya da istemeyerek transferinden ibarettir Selefi algı. Dolayısıyla Kur'an üzerinden geliştirilen bütün medeniyet algıları, bütün oluşumların felsefe, kelam, adınıza, aklınıza ne gelirse tamamını bir kenara koyan, estetiği, mimariyi hiçbir şekilde dikkate almayan, hülasa modern dünyada hiçbir şekilde yeri olmayan, olmaması gereken bir düşünceyi, bir Arabizmi Kur'an üzerinden başka topraklara nakletmeye çalışıyor. Aslında burada bir vurgu yapmamız lazım. Mesela Selefilerin çok fazla referansta bulundukları el altı kitapları var. Nasruddin Elbani'nin eseridir. Elbani adı üzerinde kendisi Arnavuttur. Ama çok ilginç bir şekilde bu hadis kitabı üzerinden Selefiliği geliştirmeye çalışıyorlar. Temel motto şudur. Arap anlayışının ve ona ev sahipliği yapan Hicaz ekolünün tarihsel olarak Hicaz'ın başka ekollere, Hanefiliğe, Mutezile'ye, Maturidiliğe yaptığı baskının ve onu bloke etmenin modern karşılığı şu anda Selefilik olarak karşımıza çıkıyor. Yani bunlar şöyle söyleyelim, tarihte İslam medeniyetinin oluşumuna katkıda bulunan alimlerin %90'ından fazlası Arap değildir. İranlıdır ağırlıklı olarak, Türktür vesaire. Bunların entelektüel milliyetçilik adını veriyoruz biz buna. İlk dönemlerde bir tür milliyetçilik var Araplara karşı. Arapların o dönemde yaptıkları, işte kendi dışlarında kalanlara mevali yani köle kökenliler adını vererek kendilerini birinci sınıf saymaları, onun dışında Müslüman olanları ikinci sınıf saymaları bir defa huruç hareketleri dediğimiz, isyan hareketleri dediğimiz nüveleri içinde barındırıyor. Şuubiye hareketleri vardır tarihte. Araplara karşı yapılan isyan hareketleridir. Sebebi nedir? Arapların kendi kültürlerini hadis üzerinden, Selefilik dediğimiz bu daha dar kapsamlı bir dar anlayış. Şimdi Müslüman kardeşlerin demokrasiyle, seçimle tanışmadan önceki tutumları, davranışları aslında Selefiliğe çok yakındı. Fakat kendilerine imkanlar sunulunca, demokratikleşmeyle kendilerini temsil etmenin kapıları açılınca bu sefer Selefiler Mısır'da örneğini gördüğümüz gibi kontrpiyede kaldılar, azınlıkta kaldılar. Ama çok ilginçtir, şunu söylememiz gerekiyor. İslam dünyasının şu anda içerisinde bulunduğu mezhep kavgası dediğimiz olay aslında İslam'ın daha dar, selefi dediğimiz daha dar ve insanların hayatını darlaştırıcı, daha kısıtlayıcı bir yöne doğru evrilme tehdidi var. Medeniyetimizi, İslam'ı insanlara sunma imkanını elimize veren, bütün medeni kodlarımızı elimizden alan, onları gayri İslami, gayri insani olarak takdim eden bir selefi mantık var karşımızda ve Suudi Arabistan bunu pompalıyor. Öbür tarafta İbn Sina enstitüleri var. Geçen hafta ben Zagreb'deydim. Bir toplantı yapıldı ve toplantının ana sponsoru İbn Sina Enstitüsü. İbn Sina Enstitüsü Balkanlarda İran'ın kontrolü sağlamak üzere, kültürel kontrolü sağlamak üzere kurduğu kuruluşlar. Yani Şiilik hem kültürel anlamda, biz sadece iceberg'in görünen kısmı yani kavga kısmına odaklanıyoruz. Oysa arkada bir kültür savaşı var ve bu kültür savaşı eğer böyle giderse İslam dünyasının imaj kaybıyla ve bu yani derinliği olmayan politik meselelerle biz vakit kaybediyoruz. Bir şeye işaret etmek isterim Özdem Bey'in söylediği. Türkiye politikası reel politiktir, doğrudur, pragmatiktir, stratejisine dayanır. Fakat yıllardır bizim aksattığımız, hiç göz önüne almadığımız bir realiteyi bizim dikkate sunmamız lazım. Bütün kutsal kitaplar dini ve dünyanın sonunu tartışırken Armageddon meselesi, Fitne ve melahim meselesi, yani kıyamet alameti dedikleri bizim yanlış olarak okuduğumuz hadislerde geçer. Kıyamet alameti der Hazreti Peygamber, fitnelerin ortaya çıkmasıdır. Kıyameti biz zannediyoruz ki dünyanın sonunun gelmesidir. Oysa kıyamet Kur'an-ı Kerim'de toplumların alt üst oluşu, bütün değerlerini yitirişi, bir anomiye sürüklenişi anlamındadır. Ve bunun temel işareti bilginin yokluğudur. Ortalıkta alim olarak geçinen insanların bilgi yerine kendi heveslerini insanlara satmalarıdır.
Evet.
Ve burada bir şeye dikkatinizi çekiyorum. Son dönemler Selefiler adına konuşan, Müslümanlar adına İslam dünyasına fikir üreten Hasan el-Benna, Seyyid Kutup, Mevdudi gibi isimlerin hiçbir tanesi medrese kökenli değildir, ilahiyat eğitimi almış değildir. Birisi mühendistir, birisi öğretmendir, birisi sosyologtur. Yani İslam düşüncesinin temel kodlarını kuran, bilgiyi, ilmi, o muhafazakarlığı da dışlayan dinamik, gelişmeci, modernleştirici bir hale getirmedikten, dönüştürmedikten sonra kendi içimizde bu kavgayı hem düşünsel seviyede hem de fiziksel seviyede vermeye devam ederiz gibi geliyor bana.
Evet, bu kültürel boyutlarına da çok dikkat etmek gerekiyor. Bir yandan da öyle bir savaş var. Peki Türkiye bu dış politika meselesinde bu bütün kültürel tarafının da farkında mı? Katar ve Suudi Arabistan'ın arasında kalıyor mu?
Vallahi Türkiye Yunus Emre Vakıfları diye vakıflar kurdu. Eğer İbn Sina Derneği ya da vakfı ne yapıyorsa Türkiye'de işte Yunus Emre Vakıflar'la şu anda Türk